Polisler bizi görmeden. Bu iş böyle olmayacak. Başka bir şeyler düşünmem lazım. Hadi yürü.
Cihat, evden çıkan giren biri var mıydı?
Amirim hiç kimse çıkmadı.
Eyvallah. Binin arabalara. Lan Levent.
Hicabi. Gittiler değil mi? Hicabi gel otur. Hicabicim Ziya nerede?
Zehra Hanım, e, Ünsal abi ve polisler geldiği zaman biz hocamla çay içiyorduk. Sonra ortadan kayboldu.
Nasıl kayboldu?
Gerçekten Ziya hocam nerede bilmiyorum. Aman Allah'ım, yoksa mahzene mi gitti?
Biraz önce çalan telefon kimindi peki?
O Ziya hocamın telefonu, banyoda unutmuş.
Telefonu banyoda unuttuğuna göre fazla uzağa gitmiş olamaz.
Ulan Ünsal. Ulan bir git şuradan ya. Bir git be.
Ziya! Ziya! Neredesin Ziya ya? Ziya! Ziya!
Zehra!
Ziya!
Zehra senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var bu küvette?
Dur dur. Of.